Temeli yaklaşık 5 yıl önce atılan 1915 Çanakkale Köprüsü açılış için artık gün sayıyor. 18 Mart'ta açılışın yapılması planlanıyor ve artık 2 aydan da az bir süre kalmış durumda. Köprüde de şu anda araçların geçeceği yolun asfaltlama çalışması devam ediyor.
Öncelikle tabiri caizse bir çağ açıp çağ kapatacak nitelikte olan 1915 Çanakkale Köprüsü'nün ilimize yapılmasından dolayı iş dünyası olarak memnuniyetimizi belirtmek isterim. 1915 Çanakkale Köprüsü ile beraber Çanakkale'ye talep çok çok daha arttı ve göç alan iller arasındayız çok şükür. Bu da ekonomik olarak biz iş insanlarını olumlu yönde etkiliyor tabii ki. Şöyle Türkiye haritasını gözümüzün önüne aldığımızda sadece bir köprü değil 1915 Çanakkale Köprüsü. Avrupa'yı İç Ege'ye bağlayan bir köprü. Birçok ticaret rotalarının değişeceğini düşünüyorum. Bundan da Çanakkale'mizin fevkalade olumlu yönde etkileneceğini düşünüyorum. Özellikle yaz aylarında feribot seferlerinin belli sayıda olması ve Çanakkale'ye olan talepten dolayı Çanakkale'mizin meyvesi, sebzesi, balığı, sütü İstanbul'a ve büyük şehirlerimize bu ürünlerimizi ulaştırmakta çok zorluk çekiyorduk. Bunlarla birlikte Çanakkale'nin üretiminin de ivme kazanacağını, Çanakkale'ye ulaşılabilirliğin artacağını ve ulaşılabilirlikle beraber cazibe merkezi olan Çanakkale'nin çok daha cazip bir yer haline geleceğini düşünüyorum ben şahsen. Şöyle bir örnek verebiliriz.
Mahmut Bey'den bir İstanbullu Mahmut Bey'den Tuzla'ya gidene kadar Mahmut Bey'den Çanakkale'mize ulaşabilecek. Çanakkale Mahmut Bey arası tüm trafik kurallarına uyarak 2 saat gibi bir sürede ulaşılabilecek. Bunun en büyük kanıtı da Çanakkale Merkez ve yeni kurulan Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayileridir. 1990'lı yıllarda tüzel kişiliğini kazanan Çanakkale Merkez Organize Sanayi Bölgesi ki şu anda 60 civarında yatırımcı var. Son 5 yılda köprünün temeli atılmasından sonra parsellerinin tamamı doldu. Şu anda yatırımcı istediği takdirde parsel yok ve genişleme sahası için çalışmalar başladı. Yine çok kısa bir sürede tüzel kişiliğini kazanan Ezine Gıda İhtisas Bölgesi 51 tane şirketimize tahsis yapıldı ve şu anda istenildiği takdirde herhangi bir arsa tahsisi söz konusu değil. Çünkü hepsi bitti. Bütün yatırımcıları Çanakkale'ye bekliyoruz. Bizim Ticaret Sanayi Odası olarak Çanakkale'deki görevimiz Çanakkale'mizin bu güzel pastasını aynı lezzetiyle büyütmek. Lezzetin tadını bozmadan, doğasıyla, havasıyla her şeyini koruyarak Çanakkale'mizin ticaretini ve Çanakkale halkının refahını arttırmaktır.